Yeni doğum yapmış annelerin en çok istediği bir şey de bebeğini evine getirdikten sonra güzelce yıkayıp paklamak. Ama sevgili annelerim, göbek kordon bağımız düşmedikçe herhangi bir enfeksiyon riskinin oluşmaması için çok fazla bebeğimizin yıkanmasını önermiyoruz. Bunun yerine alternatif ne yapabiliriz? Ya bebeğimizi güzel bir silme banyosu yaptırabiliriz ya da bu meslektaşımın da yaptığı gibi iki tane temiz kovada su ayarlayarak önce duru suyla bebeğimizin saç derisini yumuşatıyoruz. Sonra çok az bir şampuan yardımıyla, hatta şampuan kullanmasanız bile olur. Birazcık köpürttükten sonra, doğumdan sonra, çünkü özellikle vajinal doğumlarda bebeğin saçlı derisinde kan vesaire oluşabiliyor. Bunların temizlenmesi anneyi de rahatlatabiliyor. Bebeği de ekstra rahatlatabiliyor. Bu yüzden iki türlü, önce köpükleyerek sonra da durulayacak şekilde hem bebeği hem de kendinizi gayet güzel yatıştırıp sakinleştirebilirsiniz. Hem de sizler için de güzel bir tecrübe olacaktır. İlerleyen zamanlarda bebeğinizi tek yıkamak istediğiniz zamanlar için de tecrübe kazanmış olursunuz. Peki yeni doğan banyosunda biz nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle ortamın gerçekten yirmi iki yirmi dört dereceler aralığında olmasını, ısısının o şekilde ayarlanmasını istiyoruz. Suyumuzun sıcaklığının otuz yedi derece olması bizim için idealdir, yeterlidir. Dirseğinizle kontrol sağlayabilirsiniz. Beslenmeden ortalama bir kırk kırk beş dakika sonrasında da duşunu aldırırsanız herhangi bir kusma vesaire de oluşmayacaktır. Bu şekilde rahatça bebeğinizi yıkayabilirsiniz.